Fastbreak Köşe'ye hoş geldiniz. Bugün leş bir draftı konuşacağız. Ee, pozitif anlamda konuşacak pek bir şey yok bu draftın ama negatif anlamda inanılmaz fazla e, nokta var aslında.
<laughs>
Yani gerçekten N B A tarihinin en kötü draftı denmesinin e, hakkını yemeyeceğim. Gerçekten öyle. E, hatta bu draftı yeniden yaparsak kırkıncı sırada seçilmiş Michael Redd birinci sırada <laughs> seçilirdi. O kadar kötü. Steal falan diyoruz.
Aynen.
Steal çıkıyor draftlardan. Ee, ne bileyim Kuzma çıktı. Kuzma da kötü bir örnek oldu ama şimdi steal'lere, steal oyunculara. Hani e, diyelim şu anda örnek aklıma gelmiyor. E, fakat kırkıncı sıradaki bir oyuncunun o draftın en değerli oyuncusu olması çok başka bir şey. Sen bu draft hakkında neler söylersin bilmiyorum abi. Birazdan zaten küçük şeyler veririz, bilgiler veririz hakkında. İnanılmaz kötü. <laughs> Çok kötü.
Rezalet ya. Ya e, düşünün bir draftta e, süperstar olmasına gerek yok. Sanırım All Star kaç tane ya? üç tane mi?
Tek bir tane.
dört tane mi? Kaç tane?
Tek abi. Tek bir tane. Michael Redd o da. O da bir kez All-Star oluyor.
Şey de olmadı değil mi? Doğru. E, Jamal Crawford da olmadı.
<laughs> Yok yok o da olmadı abi.
Doğru doğru evet.
Aynen.
Ya baktığın zaman şimdi şöyle bizim gurur duymamız gereken bir draft. Çünkü e, tarihin en rezil draftından e, Türk basketbol tarihinin e, en iyi basketbolcusunun çıkması ve her ne kadar tırnak içinde tarihin en rezalet e, draftı olmasına rağmen oranın en iyi oyuncularından biri olması bize kıvanç veriyor. Yani gönül ister ki iki bin üç draftından çıksın ama maalesef yani bakıyorsun şimdi o drafttan şu anda N B A'de kalan sadece Jamal Crawford var. Ee, onun yanlış hatırlamıyorsam on beş sayı gibi bir ortalamaya sahip e, kariyer ortalaması. üç sefer yılın altıncı adamı oldu. Yani baktığın zaman hani çok öyle sükseli başarılara sahip değil. Bu bir. E, ikincisi Hidayet de keza e, yılın en fazla gelişme gösteren e, oyuncusu ödülünü aldı. E, Orlando zamanlarında kendi kitlesine yani vücut yapısına göre e, topla çok iyi oynayabilen bir guardtı. Ama e, bir yönden de bakıyorsun başarı kısmında veya klasmanında bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam yirminin üzerinde ortalaması yok. En yüksek on sekiz ya da on dokuz ortalamalar. E, draft'ın en iyi oyuncusuna bakıyorsun Michael Redd, onun da dört senelik periyodu var. E, o dört senelik periyot dışında tamamen sakatlıklar yüzünden kariyeri bitmiş bir oyuncu.
Yok.
E, gene bakıyorsun draft'ın beş numarası e, Mike Miller. E, abi kariyerindeki en büyük başarısı muhtemelen iki bin on iki yılında N B A finallerinde ard arda attığı üçlüklerin olduğu zaman dilimi. Yani şimdi e, en son birini daha hatırlamak gerekirse Kenyon Martin. Kenyon Martin'i de zaten biz e, power forward kavramının, yani pick and roll'la birlikte Jason Kidd'le birlikte iş yapacak adam olarak anıldı. Pardon, alındı ama sonuç ortada. Yani bunların hepsini sadece kabataslak saydığımız zaman, az önce yayına girmeden önce de esprisini yaptım. Bunların hepsinin prime dönemini al, Euroleague'de zor şampiyon olur. <laughs> Yani ben böyle düşünüyorum şimdi, başlangıç olarak böyle girmek gerekiyor yani.
Ya buna rağmen benim bu draftta çok sevdiğim bazı oyuncular var. İşte ben N B A Live iki bin beş oynayarak basketbol sevgimde çok yol kat ettiğim için e, bu sınıftan genel gelen oyuncuların çoğu e, benim ilk ilgilenmeye başladığım zamanlarda prime dönemlerindeydi. Artık bunlara ne kadar prime dönemi denir bilmiyorum ama ya bu oyuncuların oynadığı en iyi dönemleri. Yine de işte Michael Redd'i zaten söyledim. Hani çok sevdiğim bir oyuncu Michael Redd. E, yani kötü giden bir Milwaukee'ye geliyor ve oranın genç yıldızı oluyor. İşte yirmi yedi sayı ortalamalara varan sezonları oluyor ama ardından e, yaşadığı sakatlıklarla kariyeri bitme noktasına geliyor. Çok ilginç bir şekilde videonun başında söylediğimiz gibi iki bin draftında seçilip All-Star olan tek oyuncu Michael Redd. E, ardından Kenyon Martin'i söyledin sen abi. Kenyon Martin, onu da çok severim. Kenyon Martin'e de sevgimin nedeni tam olarak bilmesem de hani o parkedeki hırçın oyunu, sert duruşu, oyun tarzı beni etkiliyordu.
Evet.
Bir de hani o dönem Tamam.
Misafir, misafirimiz de var. Bir tane Furkan'cığım, onu söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Onun da yorumlarını bekliyoruz.
Tamam, sen şimdi ka-
Yani
dediğin gibi evet.
Kenyon Martin'in evet yani o N B A Live oynadığım için iki bin beşi sürekli smaç basıyordu zaten orada.
Kenyon
Benim de bir yani ilgim oluyordu.
<laughs>
Çoksa çıkıp o dönemde çok fazla maçını izleyemedim ben de yaşım gereğiyle hani, e, Kenyon Martin'i. Fakat işte Jason Kidd'e olan kısmen başarılı birlikteliği sevmeme neden olan, e, noktalardan bir tanesiydi. Ama inanılmaz verimsiz bir oyuncu olarak anılıyor ve ağır bir oyuncu. Yani takımını baltalayan isimlerden bir tanesi. O dönemde basketbol N B A aslında bu yöne biraz daha yatkın olsa da yine de verimsiz. Yani her koşulda verimsiz olabilecek bir oyuncu. Onun dışında işte Mike Miller falan gelecek.
ya,
Ee, senin Kenyon Martin hakkındaki görüşlerini biraz alayım. Sonra diğer tarafa biraz geçeceğiz. <laughs>
ya şimdi e, Kenyon Martin'in benim e, gördü, yani daha doğrusu benim de çok aşırı derece yaşım yetiyor diyemem. Ben on üç on dört yaşındaydım. Tam böyle yoğunluklu olarak başladığım zaman dilimi diyebilirim. Zaten Ben altı yedi yaşındayken izlediğimi, izlemeye başladığımızı, başladığımı farz edersek Kenyon Martin'in aslında lige ilk girdiğinde atletik bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Yani patlayıcı özelliği vardı ama e, mesela belli kısmen de olsa orta mesafesi vasat orandaydı. Bunu hiç geliştirmedi. E, sadece fiziğini kullanarak N B A'de durmaya çalıştı. Yani ve düşündüğümüzde iki bin, e, iki bin üç yıllarında zaten belli başlı şutörler oluşmaya başlamıştı ve Martin de tamamen bundan uzaklaşarak hareket etti. Yani bu şeye benziyor. Ee, mesela Tyson Chandler'ın e, biraz daha Tyson Chandler'ın benzeş, benzeştirme yapmak gerekirse mesela Tyson Chandler şu anda modern dönemde bile öyle ya da böyle bir şekilde yer alıyor. Abi neden yer alıyor? Bir duruşu var. Abi Kenyon Martin yıllar geçtikçe atletikliğini kaybetti. Gücünü kaybetti. Beklenen o gücünü kaybetti. E zaten senin de, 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 demin değindiğin gibi yavaşladın. Normalde hiç e, baktığın zaman N B A'de yer edinmemesi gereken oyuncuya dönüştü. Keza şimdi oyunlarda farklı oluyor. Oyunda adamı güç veriyorsun, zaten o patlayıcılığı gösteriyor ama ki hiçbir zaman gerçeğe yansıtmak kolay değildir. Bir de ben e, ilk geldiği zamanla e, son geldiği zamana bakıyorum. Bıraktığı zaman dilimine bakıyorum. Arada devasa bir kilo farkı var. E, mesela biraz daha kendini diri tutabilseydi, bu kadar kilo almasaydı, kas kütlesi değil, dikkatli bakanlar onun vücudunun tamamen kasla büyümediğini, daha fazla kütle olarak kilo aldığını. Yani şimdi şey demiyoruz. Ee, kime örnek verebiliriz?
Zion Williamson'ın vücuduna biraz yakın bir vücudu var Kenyon Martin'in ama gelişim olarak çok daha başka ilerliyor.
Ya gelişim olarak kime benziyor? Şey, neydi o?
Bana <laughs> bana benziyor abi.
Ee, Boston'da oynayan Boston'da oynayan Boston'da oynayan bir tane şey var. Ee, oyuncu vardı, ismini unuttum ya şu an. Nasıl gelmiyor aklıma ya? Çok kiloluydu.
Tractor trailer'ı diyorsan abi e, kilolarından dolayı hatta kalbinden dolayı vefat etmişti.
Yo yo o değil. O değil, o değil. Brandon Bass o da değil. Nasıl gelmedi benim aklıma ya? Hatta böyle şey. Ha, Glenn
Glenn Davis, Glenn Davis abi.
neyse şu an Glenn Davis, Glenn Davis. Nasıl gelmedi diyorum sabahtan beri aklıma. Yani hani ona evrilmedi. Tamam okey ama sonuç olarak baktığın zaman Kenyon Martin lige girerken patlayıcılığıyla girip sonradan bu patlayıcılığını sürdürülebilir şekilde devam ettiremediği gibi modern basketbola yakınlaştıkça modern basketbola da ayak uyduramadı. iki bin sonrasını baz alırsak modern basketbolda hiçbir şekilde ayak uyduramadı. Ha, Jason Kidd'le bir uyum yakaladı mı? E, kısmi olarak yakaladı ki hatta Nets'i Bildiğim kadarıyla e, sezon ya da üç sezon olması lazım. E, yılın en iyi savunma takımı yaptığı dönemler var. Çok iyi savunma yaptığı dönemler ki tabi orada tek başına yapmadı. Tarihin en iyi savunma, e, tarihin en iyi e, guard oyuncularından, hatta LeBron'u bile çok iyi savunmuş olan Jason Kidd var o takımda. Ama ikisi birlikte iyi bir tandem oluşturmuştu. Ya beklentiyi veremedi diyelim. Ben Kenyon Martin'in, hani senin sevgin ayrı olabilir ama Kenyon Martin'in kesinlikle daha fazlasını verebileceğini e, öngörebilirdik.
Kesinlikle. Ee, Diğer iki sevdiğim adam da Mike Miller ve tabii ki Hidayet Türkoğlu. Bu iki oyuncu iki bin draft sınıfının en iyi ikinci ve üçüncü oyuncuları muhtemelen. Bazı yerlerde internette gezinirken gördüm. Ee, Mike Miller ikiye koyanlar olmuş. Hidayet de üçe. Mike Miller'dan sonra arkasına koyan olmuş. Tabii dördüncü sırada Kenyon Martin geliyor. İlk sırada dediğimiz gibi Michael Redd var. Çok kısa dört yıllık bir süre olsa da Michael Redd bu e, draft'ın en iyi oyuncusuydu. E, sence Mike Miller Hidayet'ten iyi bir oyuncu mu? Bence kesinlikle değil. Hidayet'in bir kere hani Orlando'daki kilit isim olma noktası.
Bence kesinlikle değil.
Mike Miller'a bakıyorum, en iyi dönemlerinde bile çok kötü takımlarda oynadı. Hani çok kötü takımlarda biraz şut attı, e, elinden geleni yaptı. E, Onun dışında Hidayet'in önüne asla koyamam. Bunu çok garip buldum. O siteler neden böyle yapmış diye.
<laughs> Ya şöyle söyleyeyim sana. E, mesela Hidayet'in rolüne bakalım. Mike Miller'ın rolüne bakalım. Aslında aynı pozisyona yakın pozisyonlarda oynadığını biliyoruz. Yani e, Mike Miller yani ba- bazen dört numara bile oyna, oynatmaya çalışıyorlardı. Genelde iki üç oynuyordu. üç numara özellikle. Ee, tabii Miami'de bu değişti. Miami'de çok fazla farklı rolleri olduğu için. Ee, şunu söyleyeyim. Mike Miller'ın ayağı çık, ayakkabısı çıkmış şekilde üçlük atması dışında hatırlanılabilen herhangi bir hareketi var mı? Yani ben bilmiyorum. Yani var. Bir de şey var. İşte dediğim gibi iki bin on iki senesinde final, e, iki bin on iki N B A final serisinde e, yedi tane sekizde yedi mi ne atmıştı? Öyle bir şey atmıştı. Bir üçlük kombinasyonu var arda arda. Onun dışında ben hatırlıyorum. Ha, şunu diyebilir insanlar. Ya Mike Miller öyle bir öyle anlarda attı ki falan filan ama öyle baz alırsak o zaman Derek Fisher da tarihin en iyilerinden biri. Öyle anlarda attı ki şampiyonluk getirdi misal gibi. Ee, abi Hidayet'e bakıyorsun. Hidayet hiçbir zaman olmadı neredeyse Orlando'da. Orlando yıllarında e, özellikle bir iki üç sene daha fazla, hatta üç var. E, o boyda olup Hatta çok daha özel bir oyuncu olabilirdi. Tam ona uygun bir ortam var çünkü şu anda baktığımız zaman. E, keza bakıyorsun bunda son atışları kim yapıyor? Açıp bakabilirsiniz. E, tarihinin clutch oyuncularında ki clutch kavramı hepimiz için farklıdır. Hidayet Türkoğlu ilk otuz arasında gösteriliyor. Aslında bu bizim için çok büyük bir gurur. Yani o boyda olup toplu o kadar iyi oynayabilen ve e, clutch anların adamı olduğu söylenen bir adamdan bahsediyor. Mike Miller dediğin adam sabit şutör. Ben e, catch and shoot dışında hiçbir özelliğini bilmiyorum. Bana Mike Miller'ın hani toplu alıp da hiçbir drive ettiğini falan görmedim yani.
Klay Thompson'ın niteliksiz versiyonu.
Bence Hidayet ama Hidayet iki, evet. Ya Klay Thompson'ın tabii benzeştirme olarak söylüyorsun Klay Thompson çünkü <laughs> yani Klay Thompson olağanüstü de.
<laughs> Yok yok canım. Niteliksiz versiyonu zaten.
Aynen. <laughs> Bu açılardan baktığımız zaman Furkan, ben kesinlikle öne koyamam. Ama mesela Kenyon Martin'in e, prime dönemini baz alırsak e, Michael Redd'in arkasına bir tık alabiliriz. Yani ben mesela kendim Hidayet'i ikiye koymam. Kenyon Martin'i koyarım ikiye. Her ne kadar istenileni vermemiş olsa da. üçe koyarım Hidayet'i, dörde Mike Miller'ı koyarım. Ee, bir de şu var. Burada yadsınan bir şey var. Onu da söylemek istiyorum. Biz Jamal Crawford'u da çok e, küçümsememek gerekiyor. Her ne kadar e, by crossover olsa da e, yani hem çıktığı maç sayısına bakıyorsun hem de hala N B A'de devam eden, hatta yeni kontrat kadarıyla haber haberlerde görmüştüm. Tabii yeni kontrat aldı değil mi o?
Evet evet Nets'le, Nets'le imzaladı.
Tekrardan. Ee, bakıyorsun aynen aynen Nets'e imzaladı. Ee, Dinwiddie'nin gelmemesi vesaireden vesaire vesaire. Yani şu kadarını söyleyeyim. Jamal Crawford'u da göz ardı etmemek gerekiyor. Ee, net şekilde. Sıralama yapmak gerekirse Hidayet'in hemen arkasına koyarım. Mike Miller'ı ben beşlerini baz aldığımızda. Yani ben böyle düşünüyorum. Ha, ha, bu arada tekrar söyleyeyim, gerçekten yani konuştuğumuz oyuncular hakkında bilgi sahibi olabilmek için açıp böyle beş altı sayfa ya okumanız gerekiyor ya da en az on tane maçını izlemeniz gerekiyor ki ancak e, bilgi sahibi olun yani. Öyle kolay değil.
Ya da sadece N B A Live iki bin beş oynayın.
Eğer o zamanları izlemediyseniz <laughs> o da olabilir, doğru.
Orada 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 overall'lar, overall'lardan bakarsınız.
iki bin yılından itibaren
Kim üçlük atabiliyor, kim smaç basabiliyor, bu kadar yeter. Kenyon Martin iyi rebound alıyordu.
zaten onlar
<laughs> O kadar, bunu bilmemiz yeter.
aynen zaten onlar da onlarda şey var ya, e, zaten özelliklerini de açık açık belli ettikleri için oyuncu hakkında hiçbir şey yapmasan bile kabataslak bir şeyin bakış için oluyor yani.
Bunlar dışında benim abi üçüncü sıra seçimi Darius Miles'ı çok severdim. Atletizmi nedeniyle. İşte e, yine oyunda Space tuşuna şey spin'e atardım. Space tuşuna biraz e, basılı tutunca spin atardım. Direkt içeriye girerdi. Smaç vurdu. Hani üç yüz altmış smaç vurabilen kim vardı o dönemde? Jason Richardson vardı. Darius Miles vardı oyunda. Bu yüzden Darius Miles'ı da işte sezonda açardım. Smaç yarışmasına katılmak için sürekli smaç vurdururdum ona. E, Jamal Crawford'dan zaten bahsettik. Şimdi sayacağım oyuncular dışında N B A'de tutunabilen oyuncu sayısı bile çok az. Yani bu draft'tan katılıp lige N B A'de tutunamayan, yani yarısı tutunamadı bu draft'ı. Ee, Quentin Richardson'dan bahsedebiliriz. İyi bir şutördü ama çok istikrarsızdı. Hani bir maç atıyordu, bir maç atamıyordu. Morris Peterson var. Desmond Mason gibi oyuncuların elle tutulur bir yeri oldu ligde. Ee, bir de ismini sevmem nedeniyle Speedy Claxton'ı e, ekleyeceğim bu listeye. Speedy Claxton'ı da o dönemde bayağı bir severdim. Fakat bunlar dışında dediğim gibi yani e, draft'ın yarısından çoğu N B A'de yer bile bulamadı.
Life.
O yüzden bu draft hala N B A tarihinin en kötü oyuncu havuzunu içeriyor. Benim bu draft hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Çok da bir şey yok aslında. Dediğimiz gibi hani <laughs> ne diyelim artık.
<laughs> Zaten çok bir şey yok senin de dediğin gibi.
Ya Michael Redd'e teşekkür ediyoruz.
Ya
Güzel bir oyun sergiledi. dört yıl bayağı güzel e, bir e, hücum performansı verdi. Hidayet'i zaten biliyoruz. E, Jamal Crawford var. E, biraz Mike Miller var. Kenyon Martin var. Bunun dışında oyuncu yok bu draftta.
ya senin de dediğin gibi çok güzel özetledin zaten. Güzel anlattın. Ee, draft bizim utanç kaynağımız. İlk e, draft e, programı olmasına rağmen iki bin yılından itibaren başlayacağımızı düşünürsek. Yani bizim utanç kaynağımız, bir kere onu net bir şekilde söyleyeyim ama e, zamanla iki bin üçe geldiğimizde özellikle yavaş yavaş ki bundan sonraki draftlarda bundan sonraki draftlarda muhtemelen iki bin on bir dakika iki bin kaçtı ya? Pardon iki bin on değil iki bin sekiz miydi? Bir tane draft daha çok kötü. Çok vasat bir draft daha var.
Hı hı.
Onun dışındaki draftlarda gene elle tutulur birkaç oyuncu var ya. Hani tabii ki tarihin en iyi oyuncuları da çıktı bundan sonra. Daha keyifli olacak ama bu sefer tadımız kaçmasın diye araya Allah'tan Hidayet'i sıkıştırmışlar.
Ya şey yapacağız abi işte iki bin üç draftını konuşurken iki bin draftını karşımıza alıp bak kardeşler ne yapıyor siz ne yaptınız diye böyle bir <laughs> azarlarız, bir kulaklarını çekeriz, oradan devam ederiz. iki bin bir draftı bile hani iki bin draftı ile arasında <laughs> bayağı bir fark var arasında.
Evet.
Ee, çok garip bir draft. Ee, gerçekten söyleyebileceklerim bu kadar. Biraz tükendim.
Benim de vallahi benim de şahsen bu kadar. Hatta şey bakacağım ya, ba-, kıyaslama yapmak için, e, bu draftla kıyaslama yapmak için bütün draftların on beşin dışındaki, ilk on beş dışındaki oyuncuları acaba bu daha fazla All-Star çıkarmış mı? Hepsine bakacağım ya. En kötü olduğunu söylüyoruz. Varsayım üzerine söylemediğimizi göstermek için sırf böyle bir kıstas alacağım kendime. Muhtemelen benim dediğim çıkar. on beş dışında daha fazla All-Star çıkarmıştır bütün draftlar. Ya buna inanıyorum.
Yani
Şu anda bakmadım ama
Belki vardır daha kötü draft ama çok geçmiş yıllarda. Yani artık N C A A'nin bu kadar profesyonel bir noktaya geldiği iki bin yılında bu kadar kötü bir oyuncu havuzu çıkması oradan çok acayip. Zaten dediğimiz gibi iki bin üç draftı arada sadece üç yıl fark var. üç yıl içerisinde ne değişti de <laughs> bu kadar kötü oyunculardan iyi oyunculara bir anda geldik.
Aynen.
Hani yılda ne değişmiş olabilir ya da işte tamamen şanssızlık gerçekten. Veya birileri idrak edemedi o yıl kimleri seçeceğini. Ama her takımda mı idrak edemedi şimdi?
Ya mesela iki, iki numarayı mesela hiç konuşmadık bile. Ee, iki numarada bir tane Avru- Avrupalı mı vardı ya? Sanki öyle bir oyuncu vardı. Şimdi onu tam hatırlamıyorum. Çünkü o kadar da net hatırlamıyorum. Hatırlayabildiklerimi yansıtmaya çalıştım ama iki numara seçimi de çok kötü ee, iş çıkardı. Öyle hatırlıyorum. Bir tane Avrupalı bir oyuncu vardı sanki.
Hemen bakıyorum abi.
Ee, aslında ona bir bakmak lazım.
Hemen bakıyorum şu anda. Ben de unuttum. Ee, iki numarada Stromile Swift var.
Yani en azından ha, Swift, aynen.
Yani onun da hani Memphis'te birazcık ikinci yılında, beşinci yılında falan birazcık çabaladığını görüyoruz. Onun dışında o da yok yani, silinmiş tamamen.
Ya gerçekten baktığın zaman ilk beş draftının toplam yedi seneyi bulan hiç şeyi yok yani. yedi sene böyle N B A'de kalıcı bir oyuncu hiç olmamış. Hani bu gerçekten e, büyük bir scout yani <laughs> şey başarısı ya resmen. Bu büyük bir, belki de gerilerdeki adamları bir tık daha hani stil hesabına biraz daha fazla oynatıp değer verseler belki daha iyi oyuncular çıkardı. Baksana kırk üç numaraya kadar geriye gidip bir numara seçtiğimize göre yani mantıken
Scout ekipleri muhtemelen takımlardan şeylerini alamadı, paralarını alamadı, bilerek böyle bir şey yaptılar.
gerçekten <laughs> olabilir.
Vermiyorsanız kötü oyuncu seçeriz biz de size diye. Yani yirmi dakika konuştuk yine biz bu draftı. <laughs> Her şeye rağmen.
<laughs> Bence başarılı bir iş.
<laughs> Güzel şeyler çıkarttık yani bence de. Ee, o zaman istersen e, veda edelim abi bu bölümde.
Aynen. Ee, bence de veda edelim. Ee, bundan sonra e, sizi bu kadar baymayacağız. Bundan sonra çok daha keyifli geçecek. Çünkü konuşacağımız isimler daha e, tanınır, daha bilinir.
Parlak.
Zaten daha da yakınlaştıkça e, daha güzel farklı içeriklerle bunu sunmayı düşünüyoruz. E, bu draftı bu şekilde bitirelim. Ne kadar memnun olursunuz bilmiyorum ama böyle bir başlangıç yapmış olalım. En azından biz elimizdeki bilgileri bu kadar yansıttık. Bundan fazlasını bulmaya çalışırsanız da ekstra bir şey bulamayacağınız için sıkıntı yok.
O zaman kendinize iyi bakın diyelim. <laughs> Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.